Yani onun liderliğini yapabilirim. Üniversitenin verdiği budur. Üniversite al sana şu mesleği öğretiyorum değildir. Meslekle tanıştırır, onun derinliklerine kadar da sizi götürebilir.
O zaman son soruma geliyorum. Buradan aldığım cevapla. Hocam hemen hemen bakın televizyon programlarına, hatta bana gelen sorularda da çok var. Ya Türkiye'de çok üniversite oldu. Bir sürü üniversiteli işsiz var. Durumu vardır. Ben mi çok farklı bakıyorum, radikal bakıyorum bilmiyorum ama ben şuna inanırım. Üniversite, biraz önce siz de söylediniz, İş bulma yeri değil. Yani üniversite diplomasını aldıktan sonra iş bulacağım diye bir şey yok. Üniversite bir bilgi ve analiz yapabilmeyi öğreten bir merkez. Aynı kanaattayız anladığım kadarıyla. Dolayısıyla bir üniversite, tabire dair konuşuyorum. Yani buradaki sorulara dair konuşuyorum. Merdiven altı diyen var. İşte 100 kişilik üniversite diyen var. Efendim söyleyeyim, bir hocayla açılmış bölüm diyen var birçok yerdeki üniversiteye. Ben mesela bu tarz üniversitelerin yeni birçoğu, yani 3 yıl olmuştur, 2 yıl olmuştur, onların da kapanmasına taraftar değilim. Tam tersine bir üniversiteden yetişen birinin değerini piyasanın belirlemesi kanaatindeyim. Herhangi bir üst kurulun da değil. Hani oradan çıkan eğer iş dünyasında bir karşılık buluyorsa zaten bir müddet sonra o üniversiteyi kimse seçmez. Oradaki mezun bulamıyorsa. Ben mi garip düşünüyorum? Yoksa şunu, son sorum bu. Üniversite iyisi kötüsü olur.
Şimdi anlıyorum.
Nedir bu?
Anlıyorum. Türkiye'ye demokrasiyi kim getirdi? Cumhuriyet kuruldu ve demokratik bir toplum olundu. Bunun tabii liderliğini yapan Mustafa Kemal. Mustafa Kemal neydi? Bir askerdi. Mustafa Kemal ve askerler ondan sonra Cumhuriyeti biz kurduk, demokratik bir ülke kurduk. Bunu aman iyi bakın, bunu öldürmeyin, bunu yok etmeyin şeklinde zaman zaman Türkiye'de ihtilaller oldu. Değil mi? Hani askeri vesayet dediler ya. Bir dakika, sen yapamazsın bunu. Kim yapamaz? Siviller yapamaz. Bir dakika dur. Her şeyi Ankara'dan beklemek, her şeyi Ankara'nın kontrolünde tutmak modern bu çağın şeyi değildir. Anlayışı değildir. Ne münasebet. Şimdi Burak Küntay Enstitü Müdürü Burak'ı iki kişi de takip etsin. Komünist ülkelerde gibi. Aman hata yapmasın. Hayır, güveneceksin. Yetkileri vereceksin. O yapacak. Yapamazsa da düşecek. Düştüğünü herkes görecek. Kendi de görecek. Ve o zaman da bir daha ya yapmayacak ya da aynı sektörde aynı işi yapanlar daha iyi yapmaya çalışacak. Üniversiteye gelecek olursak, Türkiye'de üniversite kavramı çok böyle kutsamış bir şey. Çok ilahi bir şey. Üniversite bilim yuvalarıdır. Üniversite tabii ki çok önemli bir merkezlerdir. Ama efendim üniversite bir kere gelişmiş ülkelere bakın. Bir odalı da üniversite var. Harvard'da var. Amerika'da ele al. Yani Harvard'da var. İşte ne bileyim 2-3 odalı yerde var.
Var.
Siz bu üniversiteye gitmezsiniz. Ben gideceğim, diploma alacağım. Buyur al. Seni yasaklayan da yok, yasaklayan da olmaması lazım. Toplumun her kesimi okuyabilmesi lazım istediği zaman. Ya ama Türkiye'de dediğim gibi çok yığınlarla 2 milyon, 3 milyon öğrenci sınava girecek, içinden seçilecek, tekrar gidecek. Kardeşim adam o zaman da okumak istemiyordur da sonra okumak istiyordur. Sonra okula gitmek istiyordur. Hayır, o sınavdan geçeceksin mesela. Bunların artık günümüzde yeri kalmayacak. Çünkü dijitalleşen bir dünyadayız biz. Dijitalleşti bu dünya. Bu dünyada artık her şey var. Bu işler başka türlü olmalı. Bir şey daha söyleyeyim. Dünyada değişmeyen, en zor değişen sektör eğitimdir. Biz eğitimciler biraz çok muhafazakarızdır. Hele de bunu yüksek öğretime getirdiğin zaman, hocalar seviyesine getirdiğin zaman daha da tutucudur. Eğitim sektörü değişmeden toplumu değiştiremezsin. Hani Endüstri 4.0, toplum 5.0 deniliyor. Bunu her anda hissettiremezsen bu iş olmaz. Bunu hissettirebilmen lazım. Şimdi birkaç gündür ne tartışılıyor? Boğaziçi Üniversitesi'nin rektörü tartışılıyor. Televizyonlarda akşam işlerimiz yok. Çıkıyorlar televizyona. İşte öyle mi olacak, böyle mi olacak? Rektörü atadık mı, o öbürü atamadık. Ya bunların o televizyon elektriğine yazık.
Anlatılan, <laughs> üretilen hiçbir şey yok. Konuşanlar da hepsi yanlış biliyor. Sen Amerika'da okudun. Konuşulanların hepsi yanlış anlatılıyor. İşi bir tarafından alıyorlar. Bir tarafından işi alarak düzeltemezsin. Hani makinenin dişlerine bak. Bir kırık, bir tane kırık daha var. Sen onu öyle idare et. Olmaz, bunun olmaz. Rektör niye atanmış? Rektör seçilecekmiş. Bak, rektör seçilmesi gerektiğine bizim toplumun herhalde %70-80'i böyle olması lazım diyor. Nasıl seçilecek ya? Ben üniversitemin rektörünü seçimle mi yapacağım? Ne münasebet? Yani şimdi Koç Holding CEO'sunu seçimle mi yapıyor? Dünyanın en iyi 100 üniversitesine bakalım. Harvard'dan, Stanford'dan, oradan buradan. Bunlar seçimle mi yapıyor? Hayır. İşte kurumsallığın, özelliğin birinci meselesi buradan başlıyor. Bırak sen üniversiteyi kendi haline. Koy mütevellilerini. Şimdi Boğaziçi Üniversitesi'ni ele alalım. Boğaziçi Üniversitesi'ne kur 15 kişilik mütevelliyi. Bunun atamalarında nasıl ki Anayasa Mahkemesi'ne veya bazı özel yerlere atamalar yapıyorsun. Bu yapılabilir. Üniversite içinden de burada insan vardır. Dışından da vardır. Sektörden de vardır. Başka yerlerden de vardır. Üniversite o zaman rektörünü seçer. Ya akademisyenler öyle hocayı seçmek için iş olur mu? Bu de, ama olmuştur. Kötü de olmamıştır zamanında ama artık bu devir bunlar değişti. Yok böyle bir şey. Daha kalmadı. Sonra şunu söyleyeyim.
Hocam, az zamanımız da kaldı ama mesela bir soru var.
Üniversitelerin ben
Boğaziçi ama özel değil ki, vakıf değil ki, devlet üniversitesi diyorlar.
ne fark eder, ikisi de üniversite. Üniversite üniversitedir. Onun finansmanını kim karşılıyor? Devlet karşılıyor. Devlet bu parayı nereden buluyor? Senin benim vergimle buluyor. O parayı yöneten, idare eden erk üniversiteye karışır. Ama bu karışma tabii ki belli bir boyutu, belli bir şey vardır. Özel de, bizim üniversitemiz de özel değil. Amerika'daki üniversiteler de özel değil. Ne bileyim Avrupa, Almanya oralardaki de özel değil.
Böyle bir şey yok. Üniversiteyi kendi haline bırakacaksın. Üniversite kendi yönetim tarzını yapacak. Tabii ki şuna ben de çok katılmıyorum. İşte 3 kişi seçeceğiz. YÖK'ten seçilecek. YÖK'te Cumhurbaşkanı'na gidecek. Atama yapacak. Hayır, öyle bir şey yok. Ama illaki bir onay gerekiyorsa da tabii ki Cumhurbaşkanı devletin başı imzayı şeyine atabilir. Bizde seçim niye oldu? Ne olacaktı? Bu politikacı niye oldu? New York'ta New Üniversite vardır. Bunun rektörü senatördür. Eski senatör. Rektörlük makamı bir makamdır, bir liderlik yeridir. Orada akademisyen olmak için de gerekmez. Efendim diyorlar, bir akademisyen şeyine bakalım. Kariyerine bakalım. Akademisyen kariyeri o zaman şey, demek ki biz Nobel'li insanları rektör yapsak o üniversite çok iyi olacak. Böyle bir şey yok. Biz bilim insanı seçmiyoruz. Biz üniversite yönetecek, damı akacak, tamir ettirecek, hoca bulacak, daha iyisini yapacak, onu yapacak, bunu yapacak. Bu insanları arıyoruz. Bu insanlarla yönetiyoruz. Dünyada da bu işler böyle yapılır, böyle olur. Yoksa seçim niye olmamış? Olmaz. Ha, bunu atayan tabii ki bunun karşılığında ne bileyim şeyini de görür. İyi atadıysa iyi olur, kötü atadıysa kötü olur. Benim görüşüm bu. Üniversite.
Hocam ağzınıza sağlık. 18 sene sonra tabii ben de beyazlar çökmeye başladı gördüğünüz gibi. Böyle değildik. 23 yaşında genceciktik. Ama siz de buradayken ben bir kez daha o günlerde bizle olan o büyük devlet adamlarını da rahmetle anıyorum. Allah nurlar içinde yatırsın hepsini.
Amin.
İnşallah buradan yetişen kardeşlerimiz de bir gün siyasette farklı, değişik, o dönemin şartlarına uygun, geleceğin şartlarına uygun yepyeni vizyonlarla bazı işler yaparlar. Biz de üniversite olarak buna katkı sağlamış oluruz. Hocam ağzınıza sağlık.
Nice 18 yıllar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar, iyi dersler.
Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun.